Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition'da yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomda daha önce paylaşmış olduğum minyon eklentisini yeniden güncellenmiş haliyle tanıtıyorum arkadaşlar. Bu sefer çok daha güzel olmuş. Bu sefer canavar minyonumuz bile var oyun içerisinde. Şimdi bunların nasıl olduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Ekranlarınızda da görmüş olduğunuz gibi burada bir tane normal minyonumuz var. Burada da bir tane canavar minyonumuz var. Canavar minyonu normal minyona çevirebilirsiniz. Normal minyonu da canavar minyona çevirebilirsiniz. Yani eğer bir minyonunuz canavara dönüşmüşse onu normal minyona çevirebileceksiniz. Bunların nasıl olduğunu göstereceğim. Öncelikle envanterinizde kılıç simgesi adı altında burada görmüş olduğunuz gibi bir tane minyon kafamız var ve bir tane de canavar minyon kafamız var. Yani yumurtalarımız var. Bunları elinize aldığınızda normal minyon spawn ettiğinizde normal minyonları eğitebilirsiniz. Sizler için çalışabilir, işçi minyon gibi kullanabilirsiniz. Nasıl yapacaksınız? Elinize bir tane envanterinizde bulunan muzu alacaksınız arkadaşlar. Muz da burada yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi muzumuz var. Muzu elinize aldığınızda minyonlar sizi takip edecektir. Yani muzla nereye giderseniz gidin sarı minyonlar sizi takip edecektir. Hemen muzu yedirelim abi. Tame butonuna bastıktan sonra minyona muzu yedirdik ve artık bu minyonu evcilleştirdik. Bizim için çalışabilir. Envanterinizden demir kılıç alın. Demir kılıcı bu minyona verin ve sizin için gitsin hayvan öldürüp gelsin arkadaşlar. Ee, sizin için çevreden gidecek, koyun kesecek, inek kesecek, tavuk kesecek. Bunların etini size getirecek. Hemen şuradan bir tane daha minyon spawn etmek istiyorum. Bu minyona da başka görevler verebilirim. Muzu elime aldım. Hemen muzla şöyle besleyelim arkadaşlar. Evcilleştirdik. Kazma verelim kendisine. Kazmayı verdikten sonra sizin için maden arayıp getirecek. Birazdan bunlar gelecek arkadaşlar. Yani kendileri sizi bulup gelecekler, merak etmeyin. Bir tane daha minyon spawn edin. Burada aa, küçük minyon olsun. Hemen muzu elime aldığımda geldi yanıma. Bakın arkadaşlar, muzu elinize aldığında küçük minyonları önce büyüteceksiniz arkadaşlar. Bayağı bir büyütmeniz, beslemeniz lazım. Evet, büyüdü. Büyüdükten sonra burada balta verelim. Baltayı verdikten sonra sizin için gidip ağaç, odun falan kesip getirecekler arkadaşlar. Abi gelsin. Hani nerede bu buton, nereye gitti abi? Bir dakika, muzu elimize alalım aynen. Baltayı da verelim kendisine. Buton çıkmıyor. Baltayı vereceğim ama buton çıkmadı bir türlü. Neyse şöyle yapalım arkadaşlar. Aa, tam olarak tam, tam olarak evcilleştirmemişiz. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Aynen. İyice bir beslememiz lazım. Tamam, baltayı verdik kendisine, gitti. Birazdan bunlar gelecek, merak etmeyin arkadaşlar. Peki burada görmüş olduğunuz gibi canavar minyonumuz var ve normal minyonumuz var. Bunları nasıl değiştireceğiz? Tabi canavar minyonlar size saldıracaktır arkadaşlar ve çok hızlı hareket ediyorlar. Bunu da söylemek gerekir. Envanterinizde arkadaşlar, envanterinizi açtığınızda iksirlerin yer aldığını göreceksiniz. Şurada iksirlerimiz var.
Ee, öncelikle kötüye çevirmek istediğinizde şu iksiri kullanmanız gerek. İsmini tam okuyamıyorum ama sizlere göstereyim. İnşallah bulursunuz arkadaşlar. Evet, Splash e, Potion of Potion olarak yazıyor. Kötüye çevirmek istediğiniz minyon için bu iksiri kullanacaksınız. Peki iyiye çevirmek istediğiniz minyon için hangi iksiri kullanacaksınız? Onu da şu iksiri kullanarak yapacaksınız arkadaşlar. Ekranlarınıza ismi geliyor. Zaten bunu siz görüp hemen anlayacaksınız. Şimdi bir tane minyonumuzu iyiye çevirelim. İyiye çevirmek istediğimiz canavar minyonu şöyle üstüne iksiri atalım abi. Aynen şöyle iksiri biraz yardıralım. Baya baya iksiri üstüne yardıralım. Birazdan kendisi iyi minyona dönüşecektir. Göreceğiz zaten bunu. Şöyle biraz daha yardıralım. Aynen iksiri atalım. Tamam, çok güzel oldu. Birazdan kendisi iyi minyona dönüşecektir. Şuradakini de kötü minyona çevirebiliriz. Hemen onun için de bu iksiri kendisi, evet, görmüş olduğunuz gibi iyi minyona dönüştü arkadaşlar. Artık onu evcilleştirebilir ve görevler atayabilirsiniz. Buradaki minyon için de kötü, yani evil minyona dönüştürelim. Canavar minyon olsun. İksiri attığımızda zaten görmüş olduğunuz gibi sanki böyle hasar alıyormuş gibi. Ee, birazdan canavara dönüşecek kendisi de. Tabi bekleme süresi var. Evet, görmüş olduğunuz gibi canavara dönüştü. Tamam, bir tane minyon geldi bizim için etraftan. Bakalım ne getirmiş. What you got butonuna bastığınızda evet, bu madenci minyonumuzmuş. Hemen bizim için maden kazıp getirmiş arkadaşlar. Bakalım başka gelen minyonumuz var mı çevrede? Gelen minyonumuz varsa hemen onlara da görev atabiliriz. Sizler için balık tutmasını isteyebilirsiniz. Hemen muzu elime alıyorum. Geldi abi, gel. Sana görev vereceğim. Git benim için balık tut. Go fish. Aynen. Gitti, balık tutmaya gitti arkadaşlar. Bunun için elinize olta almanız gerekiyor tabii ki. Evet, bu şekilde minyonları hem eğitebiliyorsunuz hem de canavara dönüştürebiliyorsunuz. Mesela şuradaki canavar e, minyonu bakalım ne olacak arkadaşlar. Doğaya saldığımızda ne hale gelecek? Tabii canavar minyonlar bize saldırır. Eğer survival moduna alırsanız bize saldırıyorlar. Onun için canavar minyonlardan korunmak için bazı minyonları evcilleştirmeniz gerekecek. Bunu da unutmayın. Evet, o çok hızlı gitti. Nereye gittiğini görmedim ama çok hızlı hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle biraz takip edin canavar minyonu. Hatta çevreye biraz canavar minyon spawn edin. Bunlar çok hızlı hareket ediyorlar. Gerçekte olduğu gibi. O kendi kendine niye hasar alıyor onu da anlamadım açıkçası. Evet, gitti bir tanesi arkadaşlar. Her neyse, bakalım bizim için başka gelen minyon var mı? Bakalım, çok hızlı hareket ediyor canavar minyonlar. Onları da görmüş olduk. Bir saniye arkadaşlar, şöyle tamam, muzu elimize alalım. Bakalım gelen minyonumuz var mı çevrede, görelim. Bizim için herhangi bir item ya, aa, geldi, tamam arkadaşlar. What you got, ne verdin? Oo, bu odun falan kesmiş. Tamam, odun falan kestiği için hemen kendisini ödüllendirelim. Tekrar kazma verelim buna. Dur, şu muzu elimize alalım, yanımıza gelsin. Gel abi. Tamam, sana bir kazma vereyim. Git görev yap. Hadi go mine.
Tamam arkadaşlar, yani anlayacağınız bu şekilde zaten oyunu oynamaya başladığınızda anlayacaksınız nasıl işlediğini, nasıl çalıştığını. Şimdi arkadaşlar bakalım eklentimiz nasıl kuruluyormuş, bunu görelim. Android sistemimde ben eklenti kurabilmek için ZArchiver isimli bir uygulama kullanıyorum. Sizler de bunu kullanabilirsiniz. Zira Google Play Store üzerinden ücretsiz sürümünü indirebilirsiniz. ZArchiver isimli uygulamamızı açtığımızda hemen eklentimiz şu anda izlemiş olduğunuz videonun altındaki açıklamalar kısmında yer alıyor. Muhtemelen Download klasörüne gidecektir arkadaşlar sizde. Download klasörü içerisinde bakın Download klasörü, başka klasörlere girmeyin. Download klasörü içerisinde Minions V iki Behavior Pack ve Minions V iki Resource Pack isimli iki tane dosya olduğunu göreceksiniz. Bunu sırayla kuruyoruz. Mesela birincisinin üstüne bir kere tıklıyoruz, dokunuyoruz ya da her neyse aç butonuna dokunarak hemen bu eklentinin kendi kendine Minecraft Pocket Edition seçeneğinde eklenmesini bekleyeceğiz. Burada Minecraft Pocket Edition seçeneği çıktı. Sizde de muhtemelen çıkacaktır. Bunu Minecraft Pocket Edition simgesine tıklayarak eklentiyi otomatik olarak kuracaksınız. Zaten bende olduğu için eklenti, e, zaten var diye uyarı verdi arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yapacaksınız. Diğerine geçelim. Hemen diğerine de geçelim arkadaşlar. Diğer eklentiyi de kuralım. Aynı şekilde diğer eklentimizin de üzerine mesela Resource Pack'in üzerine bir kere dokunuyoruz. Aç butonuna dokunuyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Minecraft Pocket Edition seçeneği çıktı. Üzerine bir kere dokunarak hemen Minecraft Pocket Edition seçeneğinde açılmasını bekliyoruz ve eklentimiz kuruluyor. Peki eklenti kurulurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar? Bakın çok dikkatli olun, burayı çok dikkatli dinleyin. Çünkü çoğu diyor ki abi ben minyon spawn ettim ama elinde kılıç falan var ya, olmuyor falan diyorlar. Çünkü beni iyi dinlemiyorlar, iyi yapmıyorlar. Arkadaşlar bakın play butonuna basın. Yeni bir dünya oluşturun. Yeni bir dünya oluştururken mutlaka buradan creative modunu seçin, tamam mı? Ya da survival modunu fark etmez ama önce creative ile başlayın. Daha sonra burada sol tarafta Resource Pack'ten öncelikle Resource Pack'ten minyon eklentisini seçin arkadaşlar. Artı butonu gelecek, ona basın. Listenin en üstüne taşındığından emin olun. Resource Pack'inizin listenin en üstüne, yani minyon eklentisinin bu listenin en üstüne taşındığına emin olun. Daha sonra yine sol tarafta Behavior Pack var. Bunun da üstüne bir kere tıklayın. Behavior Pack'i de üzerine bir kere tıklayarak listenin en üstüne taşıyın artı butonundan. Bunu yapmazsanız eklentiniz çalışmaz. Daha sonra play butonuna basarak oyununuza başlayabilirsiniz. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz abone olarak daha fazla büyümemde bana yardımcı olabilirsiniz. Bir başka Minecraft Pocket Edition videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.